Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz ilişki ve evlilik danışmanı Sayın Nihal Güven. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, Nihal Güven ismim. E, Üsküdarlı, üç asırlık Üsküdarlı bir ailenin kızı olarak Üsküdar'da dünyaya geldim. İsmail Dümbüllü'nün yeğeniyim bu arada, Kavuklu e, İsmail Dümbüllü ve tiyatro, müzik çalışmalarımda oldu eğitimimin yanı sıra.
Evet.
Tabii ki olmasa olmazdı zaten. E, ve e, Üsküdar Lisesi'ni bitirdikten sonra e, Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünü kazandım. İşte lisans, yüksek lisans e, ve doktora, aynı zamanda öğretim görevliliği de yaptım okulumda. E, doktora derslerini verdikten sonra büyük oğlumun doğumu ile üniversiteden ayrılmak zorunda kaldım. Ama durmadım. Bir süre sonra e, uluslararası bir firmada kimya mühendisi olarak üretim planlama bölümünde işe girdim. E, işte beş yıl kadar burada görev yaptıktan sonra e, Sanayi ve Ticaret e, Bakanlığı'ydı o zaman, şimdi bakanlıklar ayrıldı. Orada işte mühendis, denetçi, kontrolör, raportör e, görevleri üstlendim. E, bu arada e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğretim görevlisi Mehmet Başak'ın yapımcılığını ve yönetmenliğini yaptığı Bir Demlik Mutluluk isimli filmle yurt içi, yurt dışı çeşitli festivallere katıldık. O e, kısa filmde tek oyuncuydum. E, ve birçok ödül getirdi e, film. Ben de şaşırdım doğrusu. E, Romanya'da ikincilik ödülü aldı e, iki bin on yedi yılında. iki bin on sekiz yılında İtalya'da e, Brescia e, Festivali'nde e, en iyi kadın oyuncu seçildim. E, Kuzey Amerika Michigan'da So Film Festivali'nde e, filmimiz en iyi yabancı film ödülü aldı. E, işte hobi olarak da bir taraftan tiyatro ve müzik çalışmaları ve film e, de yürüttüm.
Bu arada durmadım, her konuda eğitim aldım. Tiyatroda da eğitim aldım. E, ancak işte e, merak ettim. Pedagoji konusunda da Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde pedagoji eğitimi aldım. Belgem de var. Daha sonra işte Sanayi Ticaret Bakanlığı'nın iki bin beş yılında emekli olduktan sonra uzmanlaştığım konularla ilgili Üsküdar'da bir ofis açarak on beş yıldır ofisim var. Emekli olduktan sonra açabildim zaten. Firmalara da danışmanlık hizmetleri verdim. E, bu arada e, e, dedim ki işte tabii ki çocuklarımın, e, işte ailemin e, ve arkadaşlarımın çocukları bana bireysel danışmanlık hizmetleriyle gelmekteydi. Dedim ki bunu da ben öğreneyim. Başkent Üniversitesi'nden ilişki ve eğitim danışmanlığı e, belgesi de aldım. E, ve şimdi artık e, bu yönde E, yoğunlaştırdım çalışmalarımı. Firma çalışmalarım da eski müşterilerim, işte on beş yıllık e, firmalarım devam etmekte. Bunun yanı sıra da bireysel danışmanlık hizmetleri de vermekteyim. Evliyim. Birisi kız, üç çocuk annesiyim. İki de torunum var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Böyle özetleyebildim.
Evet. Peki e, şu an yürütmekte olduğunuz mesleğinize nasıl karar verdiniz?
Dediğim gibi e, yapı itibariyle insanları çok seven, onları dinlemeyi seven, onlara destekte bulunmak isteyen bir yapım var. Bu benim doğuştan belki Allah'ın verdiği bir, bana bir yaratılış özelliği, bana haz veriyor bu. E, ve ben bunu amatör olarak e, yapıyormuşum demek ki. Daha sonra eğitimimle birlikte eğitim almaya karar verdikten sonra deneyimlerim, aldığım eğitimler ve tecrübelerim işte bunlarla birleşerek ben bunu profesyonel olarak yapmaya karar verdim. Ve iki yıldır da Üsküdar'daki ofisimde e, bireylere e, danışmanlık hizmeti, çiftlere danışmanlık hizmeti veriyorum.
Evet. İlişki ve evlilik danışmanlığı nedir? Hangi amaçla ne gibi çalışmalar yapılır bu konuda?
Bilindiği üzere günümüzde e, ilişki ve iletişim çok e, önem kazanmıştır. İletişim eksiklikleri, kopuklukları yaşanmaktadır. E, bunların e, düzelmesi amacıyla ilişki danışmanı öncelikle kişilerin iletişim becerilerini geliştirme, içinde bulundukları ilişkileri düzeltme, yanlışları farkındalık kazandırma, geleceğe yönelik E, ilişki kalitelerini e, geliştirme yönünden onlara destek oluyoruz, farkındalık kazandırıyoruz. Bu farkındalıkla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalar neler oluyor? Öncelikle kişinin kendisini tanıması. Önce kendinizi tanımak durumundasınız ki karşınızdakini daha iyi tanıyabilirsiniz.
Evet.
Öncelikle kendinizi tanıyorsunuz. Sonra da karşınızdaki kişileri daha iyi tanıyıp onları anlayabiliyorsunuz. Ha, bunu nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle kaliteli dinleme. Dinlemediğiniz bir kişiyi tanımanız mümkün değil. Kaliteli dinleme ve empatik yaklaşım. Şimdi bu empati hep sempatiyle karıştırılıyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Empati ve sempati farklı kavramlar. Sempati e, e, karşındakinin dünyasına tamamen girme ve onun bütün fikirlerini kabul etme, o olma demek. Empati de böyle değil. Karşınızdaki kişinin hiçbir fikrini kabul etmeseniz bile kısa bir süreyle onun dünyasına giriyorsunuz, onun bakış açısıyla olayları görüp tekrar kendi dünyanıza geri dönüyorsunuz. Onu anlayabiliyorsunuz. Empati bu. Tabii ki e, güvenmediğiniz kişiyi de dinlemezsiniz, empati de kurmak istemezsiniz. Karşılıklı güven. Buna özgüven de dahil. Yani öncelikle kendinize bir özgüveniniz olacak ki karşınızdaki kişilere de güvenmeyi öğreneceksiniz. E, bunun dışında neler olabilir? Bir kere Ee, insanları tabii ki e, anlamak, işte empatik yaklaşmak. E, o empatik yaklaşamazsanız eğer e, o kişiyi anlayamazsınız. Yani e, bir yorum yaparsınız o kişiyle ilgili ve e, onun esas e, karakterini, esas düşüncelerini anlamakta güçlük çekersiniz. Ha, psikologlardan farkı nedir? Bunu da sordunuz galiba. Yanlış mı hatırlıyorum?
Ee, sormadım, henüz sormadım, soracağım. Çünkü geliyor sırada, o sorum sırada.
Onu, onu sonra anlatayım. Tamam. İşte çatışma çözme becerileri e, konusunda e, destek oluyoruz. Ha, öfke kontrolü, stres, kaygı yönetimi, bu konularda destek oluyoruz. E, bu gibi çalışmalar yapılıyor.
Evet. Ve şimdi sırada işte e, biraz önceki söylemiş olduğunuz sorum var.
Hı hı.
İlişki ve evlilik danışmanında olması gereken özellikler nelerdir? Bu çok önemli.
Hı hı.
Ve psikolog ile arasındaki farklar nelerdir?
E, şimdi öncelikle e, insanları çok sevmesi. Tabii dolayısıyla da bu mesleği çok sevmesi. İnsanlara e, faydalı olmaktan haz duyması, bunu bıkmadan yapabilmesi. Hep söylediğim gibi empatik yaklaşması, yani onu eleştirmeden, yargılamadan, sövmeden, dövmeden, övmeden, onu sadece anlaması.
Hı hı.
E, tabii e, Psikologlardan farkımız şu bizim, psikologlar bir öneride bulunmazlar.
Hı hı.
Yani sadece dinlerler. E, ilişki danışmanları önerilerde bulunur, bulunmak durumundadır. Ama bu önerilerden ille bir tanesini danışanın seçmesi rolünde baskı yapmaz, baskı uygulamaz.
Hı hı.
Yine danışan kendisi önerilerden bir tanesini seçer ya da bir başka şeyi seçer. Tabii ki yaptıramazsınız. Ve e, neticede o hangi yolu seçerse seçsin o yolda ona destek olur. E, şimdi pratik deneyim, ha bu arada kendini de korur.
Hı hı.
Yani e, danışan öncelikle kendini korumakla yükümlüdür. Tabii dinliyorsunuz, dinlemeyle ilgili mesleklerde e, kişinin kendisini koruması çok önemlidir. Bunun için mesleğe yeni başlayan kişiler kendileri de danışmanlık alabilirler.
Hı hı.
E, tecrübe bunun için çok önemlidir. Tecrübeyle ilgili mesela hemen Amerikan tarzı geldi aklıma. Amerikan tarzında e, teori pratiğe uygulanmaz. Pratikten teoriye geçiş yapılır. Yani yaşanan e, kaleme vurulur. Bizden de bir örnek vereyim. E, madem İsmail Dümbüllü'nün torunuyum dedim, e, yeğeniyim dedim.
Evet. Evet, evet.
Şimdi e, Nasrettin Hoca fıkrası geldi aklıma. Çoğu bilir bunu ama buna tam cuk oturacak. E, Nasrettin Hoca bir gün eşekten düşmüş. E, demiş ki, e, demiş etrafına toplanmışlar. İşte e, biz doktor çağıralım size demişler. Yok yok demiş. Bana doktor çağırmayın, doktor bana bir şey yapmaz. Bana demiş eşekten düşmüş birini gönderin. Bunun için söyledim. Deneyim ve tecrübe bunları yaşamış kişilerden e, daha iyi kazanılmaktadır. Eğitim tabii ki çok önemli, e, eğitimler almak ama deneyim ve tecrübe, belki ben daha genç yaşlarda böyle bir mesleğe profesyonel olarak girmeye cesaret edemezdim. Yani yaşla birlikte cesareti kazandım. E, bu şekilde özetlemek istiyorum.
Evet. Peki, eee, kimler ilişki ve evlilik danışmanına başvurmalıdırlar? İşte bu noktada da çok büyük bir sıkıntımız var, değil mi?
Var, evet, e, çünkü insanlar farkındalık e, kazanmadıkları için neye ihtiyaçları olduğunu her zaman bilemiyorlar. İşte mideniz ağrıyor, ben neyim? Doktora gitmeden bilemiyorsunuz neyim ben, neyim var? Ülserim mi var, başka tür bir hastalığım var. Şimdi e, çok geniş bir yelpazesi var ilişki danışmanlarına e, gelecek olan danışanların.
Hı hı.
Öncelikle benim olmazsa olmaz evlilik kararı alacaklar. Çünkü evlilik e, ki şimdiki gençler biliyorsunuz kolay karar veremiyorlar.
Evet.
Neden? E, bilinçlendikçe diyorlar ki bizim işte ömür boyu bu evliliği yürütebilmemiz için bize uygun gelecek kişi kimdir?
İşte kaşı gözü mü güzeldir? Ondan sonra e, kafa olarak mı bana uygundur? Tabii ki bunu biz diyoruz ki ortak özellikleriniz ne kadar fazlaysa o kadar ilerideki evliliğin e, sağlığı açısından önemli olacaktır. Onun için evlilik kararı alacaklar herhangi bir eş adayı olsa da olmasa da mutlaka bir e, bunu işte üçüncü bir kişiyle ya da e, henüz bir e, eş adayı yok, kendisi de gidip bir ilişki danışmanına danışabilir. Ben ne tür bir kişiyle evlilik yapabilirim? Benim karakterim nedir? Kendini tanıma öncelikle dedik ya o.
Evet, evet.
Daha sonra ilişki içindeki sorunlar.
Hı hı.
İlişki içinde ne gibi sorunlar olur? Kişilik çatışmaları olabilir. İşte kişiler e, tanıma, kişiler birbirlerini tanımıyor olabilir, gerçekten anlamıyor olabilirler. E, ve işte e, cinsel uyumsuzluklar, bu e, bize gelen danışanların hemen yüzde ellisi demeyeceğim, daha yüksek, yüzde altmış yetmiş cinsel uyumsuzluk, e, cinsel problemler, işte cezalandırıyorlar mesela, cinsel yönden eşin bir tanesi diğerini cezalandırıyor. E, bu da cinsel uyumsuzluklara ve e, o başka nedenler buluyor çatışmalara, yok dönüyor dolaşıyor cinsel uyumsuzluklara geliyor. Onun dışında ev içinde görev dağılımı konusunda anlaşamamazlık, problemler çıkıyor.
Hı hı.
E, çocukların yetiştirilmesiyle ilgili fikir ayrılıkları olabiliyor. E, bunlarla ilgili sorunlar çıkıyor. İşte stres, kaygı, anksiyete, geleceğe dair kaygı problemleri olabiliyor, ilişkiye dair. Öfke e, problemleri oluyor, işte aşırı kıskançlık problemleri oluyor.
Hı hı.
E, ve bu, bunun dışında işte çift mesela hiç e, e, birbirleriyle hiçbir sorunları yok. Birbirlerini çok seviyorlar, zaten aşık olup evlenmişler. Ama üçüncü kişiler, anne, <laughs> baba,
Ah, ah, aileler değil mi? <laughs>
kayınvalide, kayınpeder, hani onlar da kötü niyetli olmuyorlar, iyi niyetli oluyorlar ama e, sanki yardımları olacak gibi müdahale ediyorlar, hele ki genç çiftlere. Ve onların müdahaleleriyle ev huzursuzlaşıyor, bazen boşanmalara bile e, kalkışabiliyorlar. İşte o aşamada biz giriyoruz devreye, bunu kurtarmaya çalışıyoruz. E, işte ya da işte bir problemi oluyor eşlerden bir tanesi, buna eve aktarabiliyor, idare edemiyor, yani işi işte bırakmıyor, eve getiriyor.
Hı hı.
Ve neticede e, tabii ki biz danışman olarak kişilerden bir tanesi çift arasında ya da ikisi birden e, ben bu ilişkiyi artık yürütemeyeceğim diye karar verdiği noktada da yine biz e, devreye giriyoruz. E, yani boşanma aşamasında da biz destek veriyoruz. Bunlardan bir tanesinin e, sık sık zaten boşanma lafının edilmesi, evlilik içerisinde e, sık sık boşanma lafı edilmesi, karşılıklı sevgi ve saygının hiç kalmaması ya da azalması gibi sorunlarla da gelen danışanlarımız oluyor.
Çok geniş bir yelpaze. Yani ben <laughs> bunları burada özetliyorum tabii ki.
Evet. Peki, e, dönüşler nasıl oluyor?
E, dönüşler derken e,
Terapiyi almış olan çiftler
almış olan çiftler. Şimdi e, ben bu mesleğe başladığım zaman bu işin süreli olduğunu düşünüyordum. Yani diyordum ki işte altı aylık bir süre, bir yıllık bir süre. E, neticede ben tabii önceki öğretmenliğimden e, alışkanlığım, öğretiyorum, öğreniyorlar ve gayet her şey çok güzel gidecek. Hayır, bu böyle olmuyor. Ben hep şu örneği veriyorum danışanlarıma. Ee, ve üzüldüğüm de söylüyorum, biraz duygu baskısı da yapıyorum. Diyorum ki ya iki ileri gidiyoruz, bir geri gidiyoruz. Yani çünkü kişilerin kendine has özellikleri var.
var.
Bu özellikleri değiştiremiyorsunuz. Aileden getirdikleri. Daha dün mesela bir çift terapisinde e, aynı şeyi söyledim. E, hanım olan eş de dedi ki ya Nihal Hanım, ben sizin e, söylediklerinizi yapmaya çalışıyorum ama e, yapamıyorum. Neden? Karşımdan ha karşımdan görmeyince ben bunu e, ona yapmak istemiyorum. İşte ikili e, terapinin şey amacı bu. Yani bireysel gelen e, evli kişiler var. Bunlarda o kadar ilerleme kaydedemiyoruz. Çift olarak gelirlerse eğer aynı anda onlarla görüş, tabii online görüşüyoruz artık, yüz yüze görüşmelerimiz çok azaldı, sıfırlandı gibi.
Evet, maalesef, maalesef.
Ee, İstanbul dışında da danışanlarım var.
Hı hı.
İşte Doğu'da, İç Anadolu'da, Güney'de, Ege'de, İzmir'den.
Hı hı. Evet.
Ee, online görüşmeler yapıyoruz. Çift olarak yaparsak daha çabuk e, geri dönüşüm kazanıyoruz. Ama bitmeyen bir süreç bu. Ben de istiyorum ki bu çift artık iyi olsun, bana gelmesin. <laughs> Ama mümkün olmuyor her zaman. <laughs>
Ee, bana kalırsa çiftlerin araları da iyi olduktan sonra sizi görmek için geliyorlardır. Ben olsam gelirdim.
Canım benim.
<laughs>
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve e, vermiş olduğunuz bu güzel bilgiler için, yaptığınız bu açıklamalar için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, ilişki ve evlilik danışmanı Sayın Nihal Güven konuğumuz oldu. Hoşça kalın.